Herkese iyi akşamlar. Bu akşam sizlerle birlikte bakab yani Bak Ambalaj incelemesi yapacağız. Bunu yaparken öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirket ve bağlı ortaklıklarının ana faaliyet konusu tiftruk baskı, flexo baskı ve baskısız ambalaj malzemesi üretimidir. Şirket ambalaj sektöründe faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Hızlıca şimdi son verilerine bakalım. Bir haftalık getirisi %1,33, bir aylık getirisi %0,47, yılbaşından itibaren getirisi yani 1 Ocak 2021'den günümüze kadar olan süreçte ki getirisi %5,45, 12 aylık getirisi yani 12 Ocak 2020'den 12 Ocak 2021'e kadar olan süreçteki getirisi ise %207,90. Aylık ve haftalıkta bist 100'ün arkasında kalmış arkadaşlar. Yılbaşından itibaren getiri ve 12 aylık getiri de bist 100'e göre daha çok primlenmiş. Şirketin 3. çeyrekleri itibariyle yani Eylül 2019, Eylül 2020 itibariyle karşılaştırmasını yapalım. Satışlar %22,4 artmış. Net kar %8,9 artmış. Öz kaynaklar %12 artmış. FAVÖK ise çok iyi artmış arkadaşlar. %102,5. Şirket normalde hisse başı temettü veriyormuş. Fakat son sene 2020'de vermemiş. 2019'da 8-8,5 kuruş civarı vermiş. 2021 tahmini ise 89 kuruş. Yani neredeyse evet 10-11 katı civarı. Hisse başı kar 2019'da 34 kuruş olarak gerçekleşmiş. 2020'nin 9. ayı itibariyle, çünkü son veriler elimizde yok arkadaşlar, 55 kuruş olarak gerçekleşmiş. Yani 9 aylık süreçte 2019'un tamamından %50 daha fazla arkadaşlar. Şimdi genel oranlara geçelim. Fiyat bölü kazanç oranına baktığımızda 39,49 olarak gerçekleşmiş. Bu verinin 10 ve altında olması olumlu kabul edilir. Sanayi ortalaması 28,44 olarak gerçekleşmiş. Bunun epeyce üzerinde olduğu için negatif olarak aldık. Piyasa değeri bölü defter değeri 3,79 olarak gerçekleşmiş. Bu değerde 1 ve civarında olması olumludur. Sanayi ortalamasını 4,29 olduğunu göz önünde bulundurursak 3,79 ile nötr olarak saydık bunu da arkadaşlar. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar 13,38 olarak gerçekleşmiş. Bu değerin de 10 ve altında olması olumludur. Sanayi ortalaması ile karşılaştırdığımızda epeyce bir altında, yani sanayi ortalaması 21,90 olarak gerçekleşmiş. Bakab'ın ise 13,38 ile epeyce bir altında, yani %35 falan altında arkadaşlar. Bu sebeple pozitif. Gene firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar diğer operasyonel gelir ve giderler dahil edildiğinde 10,93 olarak gerçekleşmiş. Sanayi ortalaması da 17,19'muş.
Bunlar göz önünde bulundurulduğunda gene olumlu, yani pozitif arkadaşlar. Karlılığı düşmüş, borçluluk normal seviyelerde. Karlılığın %5 ve üzeri olması olumlu kabul edilir. Nitekim sanayi ortalaması da %6,33 olarak gerçekleşmiş. Bak ambalajınki %3,99 ile bu değerlerin altında kalmış, negatif. Borçluluk %85 ve altında olması olumludur. Sanayinin borçluluğu %61,77 olarak gerçekleşmiş. Bakab'ın ise %62,78 ile hemen üstünde. Bunu da nötr olarak aldık. Şimdi grafiğimize geçelim arkadaşlar. Şirketin bedelsiz verme ihtimali yüksek, potansiyeli yüksek daha doğrusu arkadaşlar. Şirketin bedelsiz potansiyeli yüksek. Şimdi grafiğe yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bakıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşum var mı yakalayabilmek. Yıllıkta incelerken logaritmik ölçekte açıyorum. Bu şekilde bir yükselme trendi var. Aylığa geldiğimizde yükselmiş, düzeltme gelmiş, yükselmiş, düzeltme gelmiş. Yani bu şekilde git gel. Şurada bir yataya girmiş, sonra gene yükselmiş. Yani yükselen dipler en yeni tepeler şeklinde yükselen bir trend var arkadaşlar. Haftalığa geldiğimizde dalgalı seyirle birlikte yükseliş devam etmiş. Günlükte lineerde açıyorum. Bu şekilde gelip şurada bir düzeltme yemiş. Burası tabii ki pandeminin başladığı dönem Mart arkadaşlar. Sonra toparlayıp yatayda gitmiş. Sonra yine sert bir yükseliş. Sonrası hafif meyilli bir artış. Arkadaşlar şimdi tekrar aylığa geri dönüyorum. Logaritmayı açtım. Yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı temsil ediyor. Görüldüğü gibi üstte fiyat çizgisi, altında 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama. Bu bilinen ve istenen bir durum arkadaşlar. RSI aşırı alım bölgesinde 92 ile. Haftalığa geldiğimizde şuralarda gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalama çok güzel bir destek görevi görmüş. Şuralarda ise şurada mesela ve şurada yeşil çizgi, yani 20 günlük hareketli ortalama bu sefer de direnç görevi görmüş arkadaşlar. Üstte en kısa vadeli veri, altta da en uzunu olması olumludur. Yani üstte günlük fiyat grafiği arkadaşlar. Onun altında 20 günlük, onun altında da 50 günlük. Bu olumlu, beklenen bir durum. Sıkıntı yok. RSI'da aylığa göre daha aşağılarda 73, yani gene aşırı alım bölgesinde ama görece daha iyi durumda. Günlüğe geldiğimizde gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış yer yer.
Burada dönmüş, tekrar yukarı gitmiş, tekrar kafayı aşağıya eğmiş. Burada tekrar yukarı çevirmesi önemli arkadaşlar. Üstte fiyat çizgisi, onun altında 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde bir dizilim var. Bu olumlu. RSI günlükte şunu lineere çeviriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gene unuttum çevirmeyi. Burada daha net gözüküyor lineere çevirdiğimizde. Yani şurada 20 günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Son dönemeçte, son virajda üstte gene fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama. RSI burada daha iyi bir seviyede. 56 ile aşırı alım satım bölgesinde değil arkadaşlar. Yani haftalık ve aylığa göre çok daha iyi durumda. Bunları belirttikten sonra şimdi grafiğimizi incelemek için tümünü sil dedik. Hareketli ortalamaları ve RSI'yi kaldırdık. Günlükte inceleme yapacağız. Bunun için lineerde açık grafik. Grafik tipini de mum olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bak, grafiği bir iki farklı şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu bir miktar büyütüyorum. Şu şekilde büyüttüm. Şimdi Andrev dirgeni dediğimiz şu üçlü yapıyı bir kullanalım arkadaşlar. Şu bir tane dip, şurası bir tane tepemiz olsun arkadaşlar. Şurası da bir tane dibimiz olsun tekrar. Evet arkadaşlar, şununla biraz oynarsak daha güzel olabilir. Şunu şu şekilde düzeltiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya aldım. Bu buraya aldı. Bu da burayı. Bu da üstü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası destek olarak çalışmış. Yukarı atmış gelmiş. Burası destek olmuş artık. Yani burayı kırınca burası önce dirençmiş, orta çizgi. Kırınca destek görevi alıyor. Geldi döndü. Geldi döndü. Yukarı bir atmış. İhlaller var yer yer ama kıramamış, geri gelmiş arkadaşlar. Tekrar şuradan tekrar dönmüş, tekrar dönmüş, tekrar dönmüş. Yani dünkü sağlam yükselişten sonra bugün bir düşüş gelmiş. Bu şekilde gerçekleşmiş. Ama şunu da hızlıca bir göstermek istiyorum arkadaşlar. İndikatörler deyip volüm yani hacim dediğimizde bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası dünkü alım. Yani ne kadar? 1.3 milyonluk bir hacim var. Bugün satım vardı arkadaşlar. Bu ise tıklamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Şu şekilde. Bu ise çok daha düşük. Yani ben 500 binin bile altında gibi gözüküyor. Mouse tam çalışmadı. Böyle bir durum var. Bunu belirtmek istedim. Şimdi şunu tekrar kaldıralım. Bu hale geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyor. Şurada desteğe yakın, biraz üzerinde. Ama bu destek çok iyi çalışmış. Yani aşağı gelmesi durumunda da gene destekten dönmesi beklenir. Ya da buradan yukarı gidecektir artık. Şimdi bunu öncelikle bir kaldırıyorum. Bir de daha şey yapalım. Tümünü sil dedim. Bunu kaldırdık. Grafiğimizi büyütüp daha yakın zamanda bir inceleme yapalım arkadaşlar şimdi.
Öncelikle şunu koyalım şu şekilde. Bir de şuraya koyalım arkadaşlar. Şunu da azıcık yükseltiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani şurası artık özellikle şurası. Şurayı isterseniz bir şekilde de çizelim arkadaşlar. Dikdörtgen diyelim. Yani şurası arkadaşlar. Şura. Yani belli olsun diye özellikle şöyle büyük çizeceğim bunu görün diye. Ama bahsettiğim alan şurası. Şurada arkadaşlar ya da şöyle de yapabiliriz. Bunu sil diyorum. İçi dolu yaparsak muhtemelen daha iyi olacak arkadaşlar. Evet. Yani şu alan. Şu alan gördüğünüz gibi dikdörtgen. Burası arkadaşlar bir sıkışma alanı oluşmuş yatayda. Burayı kırması önemli arkadaşlar. Burası da şurası. Yani nereye denk geliyor? 21,91'e denk geliyor. Şu an fiyat 21,30. Yani bugün aslında açılış tam o noktada olmuş ama aşağısına devam etmiş. Bunun üstüne atması önemli. Burası önemli bir direnç. Altta da 19,41 önemli bir destek. Bunları gene siliyorum arkadaşlar. Daha yakın zamanlı da şuradan şu şekilde çizebiliriz. Yani şurada gördüğünüz gibi şöyle. Bir de şuradan da direnci çizelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası artık daralıyor. Yani burada yön tayini yapmak zorunda. Ya aşağıya yukarı bir tarafı kıracak ve devam edecek. Buna dikkat edelim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani finansalları bahsettik. Yani orta halli diyelim artık. Teknik görünüm de bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizin risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu bilgilendirme ışığında kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere.